Bu sebeple kardeşler temel ilke olarak şunu bileceğiz. Ben maazallah ağzıma alkol koymadığım gibi ağzımdan alkol gibi bir laf da çıkmayacak. Alkolü ağza koymak da suç, alkol gibi uyuşturucu laf kullanmak da suç. Bu bir Müslümanın şahsiyetini rahatsız ettiği zaman da sıkıntı. La yeshar kavmun min kavmin, Allah'ın emridir. Kimse kimseyle alay etmesin. Veylül likulli humezetil lumeze. Böyle Müslümanlar birbirlerine kaş göz işaretiyle, tiyatro oyunlarıyla, skeçlerle filan birbirleriyle alay etmezler. İmanımız bunu kesinlikle kontrol altında tutmamızı istiyor. İnsanı rencide eden, Müslümanın onurunu rahatsız eden söz ve davranışlar haramdır. Müslümanla alay edilmez. Topallığı gündem yapılmaz. Kaşlarının çekikliği gündem yapılmaz. Kekeme olduğuyla alay edilmez. Müslüman onurludur. Bedensel kusurları, bedensel engelleri de alay konusu olmaz. Şahsi hataları da alay konusu olmaz. Güçlülerin zayıfları ezmesi de yasak olduğu gibi, dili laf yapanların gevezelik yoluyla müminleri incitmesi de yasaktır. Ha tokat atarak incitiyorsun, ha dilin tokattan fena darbe gibi iniyor. Önemli olan müminin onurudur. Onuruyla oynadıktan sonra bunu kılıç darbesiyle yapmanla, dilini kılıç gibi kullanman arasında bir fark yok. Bizim mümin olarak iman ettiğimiz ahlak değerlerinde. Fakat kardeşler, bu boyutunu, yani mümin insanla dille istihza ederek, hakaret ederek onu rencide etme boyutunu bir kenara bırakıyorum.